Değerli psikoloji severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuk, okul ve aileyi konuşacağız. Neden çocuğu, okulu ve aileyi konuşacağız? Zira yeni bir eğitim sezonuna başlıyoruz. Bu eğitim sezonunun heyecanı hem ailelerde hem okullarda kendisini göstermekte. Anne babalar çocukların okul ihtiyaçlarını karşılıyor. Öğretmenler ise okulları çocukların eğitim alabilecekleri, en iyi eğitim alabilecekleri şekilde tanzim etmeye çalışıyorlar. Peki bütün bu çabalar, bütün bu meşguliyetler ne için? Çocuklarımıza birer diploma vermeleri ve o diplomayla gelecekte meslek sahibi olmaları için mi? Hayır, çok daha ötesi. Aslında çocuk üzerinde ailenin ve okulun oluşturacağı tesir geleceğin dünyasında içinde bulunmuş olduğumuz memleketin huzur ve refahını hangi seviyelerde görebileceğimizi de belirleyecek. Yani bu çocuklar geleceğin dünyasında ülkemizi, ülkemizle beraber tüm insanlığı çok iyi yerlere götürebilecek veya çok iyi yerlere götürebilme fırsatını tepebilecek. Bu konuda mutlaka onlara karşı göstereceğimiz belli yakınlıklar bunun sonucunu belirleyecek. Bir milletin geleceğini belirleyen iki önemli unsur vardır. Bunlardan birisi aile, diğeri de okuldur. Aile ve okul çocuğun dünyasında üstüne düşen sorumlulukları yerine getirdiğinde hakikaten o memleketin geleceğiyle alakalı çok parlak şeylerden bahsetmek mümkündür. Peki nasıl olacak? Nasıl yapacaklar? Aile ve okul bu büyük sorumluluğu nasıl yerine getirecekler? Bunu yaparken çocuklara kazandıracakları bir kısım becerilerle bunu sağlayacaklar. Çocuklarımıza ailenin ve okulun sağlayacağı 9 ayrı beceri geleceğin dünyasında içinde bulunmuş olduğumuz ülkeyi, hatta tüm insanlığı hangi seviyelerde görebileceğimizi belirleyecek. Peki nelerdir bunlar? Neler öğretilecek? Yani okulların görevi sadece fizik, kimya, matematik, biyoloji öğretmek değildir. Çocuklara dil becerisi kazandırmak değildir. Anne babanın tek sorumluluğu çocuğu iyi bir okulda eğitim aldırarak geleceğin dünyasında tahsilli insanlar listesine dahil etmek değildir. Bunun çok daha ötesinde sorumlulukları vardır ve bunlar mutlaka yerine getirilmelidir. Bu sorumluluklardan birincisi çocuklarımızı sahip olmuş oldukları değerlerin kıymetini bilen ve o değerleri birer pusula gibi hayatın içerisinde kullanabilen insanlar haline getirmemizdir. Çocuklara öğreteceğimiz değerler ki bunlar evrensel ahlaki değerlerdir. Çocukların iyiyi kötüden ayırt etme becerisini ortaya koyacaktır.
Aynı zamanda bu çocukların karakterli ve insanlara, hatta tüm mahlukata faydalı birer insan haline gelmesini sağlayacaktır. Bu değerler çocukların doğruluğundan tutun da fedakarlığına, oradan cömertliğine kadar tüm dünyanın takdir ettiği ve benimsediği değerlerdir. Değerlerin kazandırılması ailede başlar, okulda devam eder. Gene ailede başlayan ve okula devam ettirilen bir başka eğitim de çocukların duygularını fark etmesidir. Çocuklar kendi duygularını keşfetmek ve keşfetmiş olduğu duyguları hayatın içerisinde kullanmakla aslında kamil insan olma yolunda büyük adımlar atmış olurlar. 400'den fazla duygumuz var. Bunlar birer tohum hükmünde bize veriliyor. Fakat sonrasında içinde bulunduğumuz aile ve sonrasında okumuş olduğumuz okullarda birer fide, sonrasında da ağaç haline gelip meyve verecek durumu buluyor. Dolayısıyla bizim çocuklarımızın kendi duygularını keşfetmesini ve onları hayatın içerisinde kullanmasını da aile ve okul birer sorumluluk olarak görmesi gerekiyor. Aynı şekilde çocuklara kazandıracakları hedeflerle de onları hayata hazırlamakla mükellefler. Çocuklarımızın hedefleri olmalı. Yakın zaman ve uzak zamanla alakalı hedefleri olmalı. Aynı zamanda soyut ve somut hedefleri olmalı. Yani okulu bitirmek bir hedefse, okulu bitirdiğinde takdir gören iyi bir insan olmak da bir hedef olmalı çocukların dünyasında. Çocuklara vereceğimiz soyut ve somut hedefler onları geleceğin dünyasında önemli birer fırsata çevirecektir. Çocuklara okulun ve ailenin kazandırması gereken becerilerden bir tanesi de mücadele etme azmidir. Günümüzde gençlerin pek çoğunda mücadele etme azmiyle alakalı büyük bir tükenmişlik vardır. Karşılaşmış olduğu tüm problemlerde hemen kendisini teslim etmekte ve o problemin altından kalkamayacağını baştan kabul etmektedir. Bu çocukların dünyada bırakabilecekleri bir iz yoktur. İnsanlar sahip olmuş oldukları psikolojik dayanıklılıkla aslında problemleri çözüp o problemlerin altından kalkabilecek güce sahip olurlar. Ben yapabiliyorum düşüncesi içerisinde olan gençler, nesiller yetiştirmek bizim görevimiz olmalı. Çocuklarımızı yetiştirirken onları strese dayanıklı insanlar haline de getirmeliyiz. Yani yaşadığı hayatın içerisinde karşılaşmış olduğu problemlerin nedenlerini bulan, o nedenlerin arkasında o nedenleri ortadan kaldırabilecek güce sahip olduğunu gören ve sonrasında stresi oluşturan faktörü kendi hayatından çıkartan bu çocuklar bizim dünyamızda ve kendi dünyalarında çok kalıcı başarılara imza atmış olacaklardır. Aynı zamanda çocuklarımıza sorumluluk duygusu da kazandırmalıyız. Okul ve aile olarak kazandıracağımız sorumluluk duygusu çocuğun sadece kendisine karşı olan sorumluluk duyguları olmamalı.
Tüm insanlığa karşı da sorumlu olduklarını hissetmeliler. İçinde bulunmuş olduğumuz dünyayı temiz ve düzenli tutmaktan tutun da kendi odasını temiz ve düzenli tutmaya kadar çok basit ve geniş ölçekte pek çok sorumluluğun altına girebilecek olgunlukta çocuklar yetiştirmek durumundayız. Yetiştirmiş olduğumuz çocuklarda biz sonrasında sağlığına dikkat eden, kendi sağlığını koruyabilen, hayatın içerisinde sağlığını zayi edeceği alışkanlıklardan uzak kalmasını bilen birer bireyler olmasını da istemeliyiz. İçinde bulunmuş olduğumuz zaman diliminin en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Kendi hayatını, kendi sağlığını zayi edebilecek potansiyele sahip binlerce gençle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar sahip oldukları bir kısım zararlı alışkanlıklarla veya edinmiş oldukları bir kısım yanlış aktivitelerle kendi hayatlarını birer kibrit gibi yakıp hayatın içerisinde yok etmekteler. Evet, gene çocuklarımıza, gençlere bizler para kullanımını da öğretmemiz gerekiyor. Para kullanımını bilmeyen, sahip olmuş olduğu kaynakları doğru şekilde kullanamayan insanlar hayatın içerisinde sonrasında istemiş olduğu hayat başarısını elde edemiyor. Para kullanımını bilmeyen insanların hayatın içerisinde diğer insanlarla arasında sağlıklı bir iletişimin olması da mümkün olmayabiliyor. Bu da para kullanımıyla beraber gelen farklı bir sorumluluğumuz. Çocuklara bizim iletişimi de öğretmemiz gerekiyor. Kendisiyle iletişim kurmak, diğer insanlarla iletişim kurmak, iletişim kurmuş olduğu insanlarla uzlaşmasını bilebilmek, onlarla işbirliği yapan nesiller yetiştirebilmek hem okulların hem ailelerin görevidir. Tüm bu saymış olduğum 9 maddeyi olması gereken şekilde kendi nesillerine kazandıran öğretmenler, okullar aslında tarihi bir görevi ifa etmiş olacaklardır. Çocuklarını saymış olduğum bu 9 özellik kapsamında yetiştirmeye çalışan anne babalar aslında sadece çocuk yetiştirmiş olmayacak, bir milletin de geleceğini inşa etmiş olacaklardır. Tüm anne babalara ve tüm öğretmenlere bu büyük sorumluluğu yerine getirebilmek için gösterecekleri çabalarda kolaylıklar diliyor ve yapmış oldukları vazifenin kutsiyetini unutmamalarını kendilerinden rica ediyorum. Bir sonraki programda başka bir konuda görüşmek üzere.